Başkan Barzani, Ramazan Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayımladığı mesajında, Kürdistan bölgesindeki siyasi taraflara, tehditler ve içinden geçilen süreci göz önünde bulundurarak ulusal sorumlulukla birlik, beraberlik ve kardeşliği korunmalarını istedi. Başkan Barzani, Ramazan Bayramı dolayısıyla paylaştığı mesajında, başta Kürdistan'daki Müslümanlar olmak üzere, dünya ve Irak'taki bütün Müslümanların Ramazan Bayramı'nı en içten şekilde kutluyorum, şehit ailelerinin, kahraman peşmergelerin, Kürdistan sağlık ve güvenlik kurumlarındaki çalışanların ve vatandaşların sağlığı için aylardır gece gündüz demeden çalışan bütün herkesin bayramı kutlu olsun ifadelerini kullandı. Koronavirüs salgını, Irak'taki siyasi krizler, hem içeride hem de dışarıdaki ekonomik durumun kötü gidişatı nedeniyle Kürdistan bölgesinin hassas bir süreçten geçtiğini ve yeni bir tehditle karşı karşıya olduğunu vurgulayan Başkan Barzani, şunları belirtti: Kutsal Ramazan Bayramı'nı, Kürdistan bölgesindeki siyasi taraflardan tehditlerle mücadele ve bu sürecin atlatılması konusunda ulusal sorumlulukla, birlik, beraberlik ve kardeşliği esas almaları için çağrıda bulunmayı bir fırsat olarak görüyorum. Bütün taraflardan, birbirlerini kırıp sorun çıkarmak yerine, Kürdistan halkının karşı karşıya olduğu engellerin ortadan kaldırılması ve sorunların çözümü için birbirlerine yardımcı olmalarını talep ediyorum. Kürdistan'da elde edilmiş ne kadar kazanım ve egemenlik varsa, bu birlik ve sorumluluk duygusuyla ortaya çıkmıştır ki Kürdistan halkının beklentisi de budur. Kürdistan halkının Yüce Allah'ın desteğiyle olumsuzluk ve krizleri başı dik şekilde atlatacaktır. Bu kutlu günde Kürdistan'ın bütün değerli vatandaşlarına huzur ve enselik diliyor. Yüce Allah'ın, bütün Müslümanların oruç ve ibadetlerini kabul etmesini, bu bayramı da terör, hastalık, olumsuzlukların son bulması ve bütün insanlığa barış ve huzur getirmesine vesile kılmasını diliyorum.